Hatay'da minibüsçülük yapan Şefik Vural aracıyla Erzin Adana seferine çıkacağı esnada aracına son anda bir yolcu bindi. Yolcudan ücretini vermesini isteyen Vural, "Al lan" cevabıyla karşılık buldu. Bunun üzerine lan kelimesine tepki gösteren Vural, hayırdır cevabını verdi ve yolcunun küfürleriyle karşı karşıya kaldı. Duruma kızan şahıs Vural'a saldırarak minibüs şoförünü yaklaşık dokuz yerinden ısırdı ve darp etti. Boğuşma esnasında kulağı kopan Vural'ın yardımına meslektaşları yetişti ve saldırgan şahsın zulmünden arkadaşları sayesinde kurtuldu.
Ya sen polis yok mu ya?